Evet, yeni aldığımız tüfeğimiz Huğlu 103 DE. Yakından şöyle göster Özgür. Şu kaplamayı da göster işlemeyi. Kundağı bir gel. Dipçiye. Yine başlayalım dipçikten mat ceviz. 103 DE modeli. Bu Huğlu'nun ejektörlü, selektörlü, tek tetik bir tüfeği. Yine 66, 71, 76 santim var. Biz bunu kaç aldık? 71 mi?
71.
71 santim aldık arkadaşlar biz bu tüfeği. Yine içten şoklu. 1, 2, 3, 4, 5 numara şok geliyor. Kutusunu getirmedik. Kutusu var mıydı aldığımızda?
Var.
Vardı. Bugün 2021-2022 av sezonunun ilk günü. Üveyik avındayız. Ve tüfeğimizi deniyoruz. 1-2 trap atış yaptık. Başarılı bir tüfek. Yani standartlarda bir tüfek. Bunların tepe düşüklüğü, taban düşüklüğünü ölçüp videonun altına atarız. Tetik çekme mesafesi şu an yanımızda şey yok. Metre yok. Yine Huğlu standart işlemelerini yapmış. Alt tarafında güzel bir işlemesi var. Kırımı kolay arkadaşlar. Yani çoğu yerli tüfekte bu biraz zor açılıyor. Bunda bir sıkıntı yok.
Ejektörlerinde de bir sıkıntı yok. İkisi eşit şekilde çıkartıyor. Bunun bir ufak bir grupman testi yapacağız yanımızdaki malzemelerle. Daha sonra daha farklı bir grupman testi yapacağız. Bir tane daha bir tüfek daha aldık ithal. Onunla bunu kıyaslarız gerekirse. Yine Huğlu'nun standartları namlu parlak. Yani benim sevdiğim bir şey. İşte paslanmadır, korozyondur çok fazla olmuyor bu namlularda. Bazısı mat seviyor, ben parlak seviyorum. Selektöründe şöyle gösterdim. Normalde burada oynayamıyorsunuz. Ancak emniyetteyken seçim yaptırıyor. 1 ve 2. Bu tüfek 1'de üste atıyor, değil mi?
Evet.
2 de alt namluya atıyor. Öyle bir durum var. Şok yine dediğimiz gibi içten şoktu. Yine standart 3-4 var şu an üstünde. Arpacık beyaz geliyor arkadaşlar. Kesik arpacık. Sadece şu tarafında bir beyazlık var. El kunda standart mat yağlı ceviz. Ama ele oturuyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Dipçik pedi yine plastik. İsterseniz kayış takmak için aparatları da mevcut. Yani güzel bir tüfek fiyatına göre. Kaça aldık biz bunu? 2021 fiyatı 3850 TL.
3850 TL.
Dediğim gibi şimdiye kadar yani yeni aldık ama bir yine 50-60 tane yakın bir trap atış yaptık. Bir sıkıntı yok. Gayet de güzel bir tüfek. Üveyik atışlarında da iyiydi. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Bir grupman testi yapacağız. Ama dediğimiz gibi elimizdeki malzemelerle yapacağız. Yani şu an ufak bir atış olacak. Daha sonra dediğimiz gibi bir ithal tüfeğimiz var. İthal tüfekle beraber bu tüfeğin bir grupman testini yapacağız.
Diğer videoda büyük ihtimalle de olacak. Yani genel anlamda söylemek gerekirse herhangi bir sıkıntısı olmayan, düzgün, işçiliği de düzgün. Yani gövdesinde bir sıkıntı yok. Herhangi bir işte hata yok. Yani bizim sevdiğimiz, beğendiğimiz bir tüfek zaten. Hani Huğlu firması artık kendini kanıtlamış bir firma. Tabii biz alabildiğimiz tüfekleri arkadaşlar kendimizi tanıtıyoruz. Huğlu'nun özel serileri var. Çok yüksek fiyatlarda. Tabii gönül ister onları da hani bir gün alıp kullanıp tanıtabilmek. Nasip. Hani sormak istediğiniz bir şey varsa tüfekle ilgili videonun altındaki linki arkadaşlar sorabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar cevaplamaya, yanıtlamaya çalışırız. Grupman testine geçelim Özgür. Dediğimiz gibi elimizdeki imkanlarla trap attığımız kutu var şu an elimizde ne yazık ki. Yani başka deneyebileceğimiz bir şey yok. Yine Saga'nın Power Tap'a 7 numara. Üst namluda 3 şok var. Üst namluyla atış yapacağız. 36 metre. Ejektör çıkartması da çekelim. Özgür. Sana zahmet. İki namlu da eşit şekilde çıkartıyor ejektör arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok.
Başla.
Şimdi yanımızda kalem de yok. Dediğim gibi amatör bir çekim, sadece deneme amaçlı. Bu delik zaten standart kutuda olan delik arkadaşlar. Saydığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Evet, 80 tane yakın var. Yani tam sayamıyorum şu an kalem olmadığı için. Yakından çek abi. 7 numara. Grupmanı bu şekilde. 36 metre 3 numara şok.